Herkese yepyeni bir Papers, Please bölümünden merhabalar. Bugün e, dokuz Aralık bin dokuz yüz seksen ikideyiz. Yani on beşinci güne varmış bulunuyoruz. on beşinci gündeyiz sanırım. Evet, bakalım bugün başımıza neler gelecek. Kimi tutuklayacağız, kimi para için içeri alacağız ve kimi vuracağız. Evet. O zaman işe doğru yürüyelim. dokuz Aralık bin dokuz yüz seksen iki, demin de dediğimiz gibi burada yeni bir adam var. O yeni adam, o abi, <laughs> yeni adam içeri giriyor. Hello. Hello. Sen yeşil üniforma giyiyorsun. Nirsk'ten olduğunu duydum. Ben de orada büyüdüm. Ama uzun zamandır gitmedim. Eskisi gibi bok gibi bir yer dedik. Dedi galiba. Pardon, yanlış kişi. Heh. Kim, kim konuşuyor tam anlayamadım. Seni e, işte aynı yerdenmişiz kısacası. Seni e, güvende tutmak için elimden geleni yapacağım dedi. E, konuşmaları kaçırdım. <laughs> Kim kime ne dedi anlamadım. Ben mi Sergü'ymüşüm, o mu Sergü'ymüş, e, hangimiz neredenmişiz falan filan. Neyse artık. E, when alarm sounds. Evet, bunu buraya alacağız. E, şeyi alacağız. Ay, konuşamıyorum. Çünkü yine gecenin birisi video çekmeye çalışıyorum. Ve yine e, Papers, Please çekiyorum o yüzden. Ee, bakalım şimdi burada bir şey var mı? Whistleblower turned away from the uni- turned away from United Fed falan önemli değil. Wanted Criminals'ı unutmayalım. Anahtarımız burada. Ee, kitabımızı açalım. Heyecan dorukta. Ben yine şu anahtarı şöyle koyayım da. Hazırım. Hazırım. Sıradakini alın. Merhaba. Evraklar. Papers. Ne zaman kalacaksın? üç ay visit dedin. Doğru dedin. Yalnız ben burada direkt bunların farklı olduğunu görüyorum. Ne demek no coloration? Şununla diyorum yahu. Vakit kaybettirmek için uğraşıyorsun ha. Detain. <laughs> Ondan sonra da Arstotzka sizi <laughs> kucaklıyor demek. Sıradakini alın. Ah, bu arada bu sefer gerçekten not aldım. Bir e, Allah merhaba. Read quickly. Border attacks are not... Hem e, sınıra yapılan ataklar ezik e, tarafından yapılmıyor. O başka gruplar bunu da şey yapıyor. E, e, umurumda değil. Bugün. Ay, yine bir şeyler. Bu ne be?
Of. Ezik. İki adamını içeri almadım. İki kere rüşvetini reddettim. Beni yolumdan döndüremeyeceksin. Diplomatic discussions. Heh. Bir saniyenizi alacağım. Çünkü bu konuyu ben anlamamıştım. Aranızdan biri çok sağ olsun. Adını yazmadım tabii ki ben onu. Buraya bir not aldım ben onu da. Hmm. Defterin sayfalarını <laughs> nereye koymuştum lan? Heh. Papers, please. Evet. Şimdi diplomatiklerin de her ülkenin kendi seal'ı var. Regional map'e gidiyorsun. Ülkeyi seçiyorsun. Sol tarafta diplomatik seal altında görünüyor ve altta yazan ülkede yetkileri var. Bu arada her iki detain başına beş dolar alıyormuşuz. Ben onu her defasında sanıyordum ama ee, evet. Bakalım doğru mu anlamışız? Arstotzka'da e, görev var. Bir de bakalım nereden dedi bu? United e, Federation'dan dedi. Doğru mu? Doğru. Onun dışında bir sorunun var mı? Şu adamla bir benzerliğim var ama değil, değil mi? Yok, bence de değil. Ee, Sebastian girebilirsin herhalde yavrum sen. Bir problem görmüyorum ben. Alabilirsin. Yalnız bir şey diyeceğim. Galiba fotoğrafın farklıydı lan. Kahretsin, fotoğrafı farklıydı. Evet. Adamı gönderirken e, fark ettim ya. Ah, salak Beril. Adamı gönderirken fark ettim. Çünkü o mantar e, kattan vardı. Kat. Mantar kesimden vardı yine. Ah Beril ah. Nicole Beale. Şimdi bakalım, curly bobbed hair doğru. bir altmış beş santim. elli, e, kilonuzda üç kilo almışsınız. Yuh. Seni search edelim orada. bir altmış beş miydin göremedim, bilmiyorum. Ah ya, o diplomatiği nasıl aldım lan? Baştan hata yani. Şimdi kendi kendimi yiyeceğim burada. Sinir oldum. Bunda başka bir şeyde problem yok. Ya altmış kilo insan bu kadar şişman gözükmez ya. Abartmayın ya. altmış, bu var ya seksen falan yani. Bir problem yok o zaman. Harbi kilo almışsınız. Ee, başka bir sorun gözükmüyor. Burada bu seal'da da bir şey yok herhalde. Ama bugün dikkatim dağınık teyze. Girdiysen de girdin. İçeride problem yaratma bana Allah sen. Deminki adamı zaten salak gibi aldım içeri. Gel canım. Neymiş sorun? Mustache. Transmit yapacakmış. Birkaç gün kalacağım diyor. Adamı tanımlayan şey bıyığı. Yani diyecek bir şey yok. on dört on iki bin dokuz yüz seksen iki bir problem yok. altmış altı bir altmış altı saçın uzun, yapacak bir şey yok. Ee, tamam bu doğru. Neymiş? Jen Jenkinki Daniel.
Mail bin dokuz yüz seksen dört. Oo, doğru. Girebilirsin. Pardon, biraz yamuk bastım ama idare edeceksin artık. Gir bakalım. Bu arada ben bunu nereye şey yapacağım? Acaba bana bir başka bir kağıt vermedi bunlar. Ters falan mı çevirmem gerekiyor acaba? Aa, bilmiyorum. Bilmiyorum artık, hiçbir şey bilmiyorum. Oyun gittikçe zorlaşıyor çünkü. Gün bitmemesi için uğraşıyorum çünkü çok... Ha? Press identification mı? Ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Bu arada ben birini içeri aldım mı ya acaba şuradan? Şimdi alışama, bir süredir oynamayınca böyle oluyor işte diploma, diploma ee, I D'niz nerede? Pass'in bu diyorsun. Ama bir şey diyeceğim, senin entry permit'in de yok. Onu ne yapacağız? Ben anlamadım ama ben seni almam ya. Yani sırf seni canım benim e, gazeteci basında, bak ben de basındayım ama gücümü buna kötü şeylere kullanmıyorum. Lütfen saçmalamayalım. Git al ne alman gerekiyorsa ona göre al. Ayıptır ya. Yani kağıtların eksik, bıdı bıdı yapıyorsun. Ben de bunu anlamıyorum. Bunda bir problem yok. on dokuz on ikiye kadar tamam. Antegria'dan Antegria'ya bakalım. Ee, bu da doğru. Neredeydi? Glorian. Glorian. on iki, on bir, seksen. Aa, canım. Bu eskimiş gülüm. Nasıl yenile? Yenilesem böyle olmaz. Yenilesem böyle olmaz. Hadi git. O basın mensubuna çok kızdım. Şu anda gerçekten kızgınım. İşte bu haklarımızı şey yapıyor. Ben basınsın diye ülkeye şeyle girecek halin yok herhalde. Yani çüş artık. Oldu canım. Ben de basınım o zaman. Ben de gideyim mesela İrlanda'ya yerleşeyim. Niye? Basınım. Oldu tatlım. Pardon sen e, şey değilsin. Ay. Huh, malladım. Heh. Niye almadın? O zaman alacaktın. Marie. Next. Milletin kafa rahat ya. Vallahi kafanız rahat.
Ee, pasaportun yok. Tam birkaç gün kalacağını anladım da. Üf. Ee, pasaport. Kanks, passport. Where's, where's your passport? Ya. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Ben bu adamları unutuyorum bu arada, var ya, çok pis adamları iş, içeri aldım kesin. Ama sen female gözüküyorsun. Bıyığın var. Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? <laughs> Diyor ki, e, şeyde ne yazıyor? Kağıtta ne yazıyorsa odur ya. Şimdi bakıyoruz, kesin pipisi var. E, yani. Çüş. You have a pipi. Doküman ne diyorsun? Hadi git. Terbiyesiz ya. Şunlardan hiçbiri gelmedi yalnız. Canım sıkıldı ona. Neye geldin tatlım? Başka bir yere geçeceksin. Ne kadar kalacaksın? İki gün kalacaksın. Aferin. Dürüst insanları severim. on beşine kadar girecek misin? Doğru. Straight hair. Düz saçı var. bir altmış yedi, elli iki kilo. Tamam, bir problemimiz yok. Aino Mikonena. Doğru. Female bin dokuz yüz seksen üç. Ot, ama ah, otuz on bir bin dokuz yüz seksen ikiye kadar girmen gerekiyormuş. Bir on gün falan geç kalmışsın. Meşgul olman beni ilgilendirmiyor. Yeni entry permit alacaktın. Öyle her ülkeye, ülkenin kolunu sallayan alsak ülkede yer kalmaz. Zaten kalmadı, işimizi alıyorsunuz. Adam içer. Aa, kapıda kaldı adam. Burada kahve içmedim ama yine böyle fe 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 diye konuşuyorum. Yaşasın. Oğlumuzun doğum günü iki gün sonraymış. Şimdi bize hediye de aldırır bunlar. O yüzden yine bugün ısı vermiyoruz ki on dolar e, kar edelim. E, şu apartman, işte yedinci sınıf apartmana taşınalım. Yapacak bir şey yok. Yani hem e, rentimiz beş dolar yükselecek ama yine de taşınma masrafları falan filan var. Demek ki ki yüz dolar istiyor dana. Ah. Şimdi bakalım. Evet, basındaki adam bir şey saçma sapan bir şeyler yazmış oraya. Import e, olaylar. Unfairly taxes importing goods. Ha, bu sefer şeylerde problem çıktı. Vergilerde. Importlarımızda vergi sorunu yaşanıyor. Bakalım. All denials must be accompanied by a reason for denial. Heh, şimdi güzel. Yeni bir şey geldi. A reason for denial diye bir şey. Yani neden reddettiğini söylüyorsun. Bence zaten bu baştan gelmesi gereken bir şeydi ya. Da nasıl yapacağız onu? Nereden yapacağız?
Stamp is activated on first integration when denying entry. Ben bunu okuyayım bir saniye. İyi. Anlamış gibi yap yapacağım. Pek anlamadım. <laughs> İşin açıkçası. Bak bakalım. Allah kerim. Papers canım. Pasaportun yok ya. Oy. Heh, reason burada çıkıyor. Şimdi önce bunu basıyoruz galiba. Reason. Bir de denied. Bu mudur? Evet. Bastım ya. <laughs> Pek peki o zaman amca, amcacığım ne yapayım? Pasaportsuz ülkeye girmeye çalışıyorsun ya. Çö çöş yani. Just with duration of stay. Uh, I remain for a few weeks, weeks. Just for stay dedi. Just visiting dedi. Tamam. Overweight mi? Adam overweight değil ki. Abi birincisi overweight değilsin. Yani e, fazla kilolu değilsin. yetmiş kilosun alt tarafı. İkincisi bunlar da uymuyor yani. Ya yürü git. Başkasının pasaportuyla içeri girmeye çalışıyorsun. Ben bundan para yaparım ya. Out. Biri daha böyle şey etse de dipçikle vursak. Dipçikle, dipçik kelimesi kadar güzel bir kelime yok ya. Nice banner. Sağ ol canım. Kim verdi hatırlamıyorum bile. Ahmet Banja Bey Ves kilodan Ves kiloyu hatırlıyorum. bir yetmiş sekiz, yüz bir kilo. Ee, sizin başka bir şeyiniz yoktu herhalde değil mi? I D saplı bir şey yok canım. Girebilirsin. Yalnız fotoğrafta göğsün var gibiydi. İnşallah erkek kadın falan değildin. <laughs> Olabilir yani. Ben bu oyundan artık her şeyi bekliyorum. Papers, what is the purpose of your visit? Ee, ne dedi? Visit dedi değil mi? Evet, visit friends. Bunlarla ilgili bir şey yok. Zaten iki tanesi kadın, bir tanesi erkek onların. Ee, Boris Kuri. Yalnız bu fotoğraf farklı dayı. Abi bir tane de düzgün adam gelmedi ya. Diyorsun. Tabi bu reason çıkıyor ama e, her zaman onu basmamız gerekmiyor. Farklı. Bildiğin farklı yani. Detain the motherfucker.
Hadi canım, haydi. Sırayı bekletme. beş yüz tane. Şurada saysam beş yüz tane adam var ha. Abart. <laughs> Abart. Niye geldin? Diplomatic Envoy'sun. Arstotzka'da şeyim var. Bakalım neredesin? Antegria'dansın. Ay pardon. Regional Map Ante Antegria. Doğrudur. Ee, Larkin, Janice bir problem yok. Bir saniye. Heh. Burada dedim bir problem yaşamayalım. Tamam. Ben bir problem görmüyorum. Hadi bakalım. Bana, bana problem yaratmadığınız sürece hiç problem yok. İçeride ne yapıyorsanız yapın. Sadece bana problem yarat. Bana ve aileme problem yaratmayın. Aha yine mantar kafa geldi. Ee, otuz gün kalacaksın ama o entry permit'in yok canım. United Fed de bizim gibi inspector'mış. Bir sürü insanı... <laughs> Nasıl yani? Nasıl ya? Adam gayet sakin. Ben de işte United... Oha. Ben de işte United Federation'da e, senin gibi iş yapıyordum. Bu işi yapıyordum. Bu anahtar şeyde kalmasın ya. Senin gibi bu işi yapıyordum. Bir sürü kişiyi zaten işte içeri almıyorduk falan ama artık bilgisayarlar yapıyor onu. Çok daha hızlı reddediyoruz <laughs> insanları da. Ee, tamam transit iki gün falan dedi. Short hair. Bir, bunlardan biri değilsin. seksen sekiz kilo, bir altmış dokuz doğru. Ee, yirmi on iki doğru. Kısa saçı var doğru. Ein Lingenkopf. O nasıl bir isim ya? Lingenkopf. Korista'da ne? United Federation'a bakalım Korista diye bir yer var mı? Var. Bunun da bir problem yok. Ama bunlarda problem var dayı. Ne demek hiçbir şey bilmiyorsun ya? Ne ne? Bak on dolar yaptım şu gün içerisinde. Dışarı çık. Sıradaki. Bunları da gözaltına alıyorum ama yani başıma neler gelecek bilmiyorum. Bunlar bana bomba da bırakır. Şey de bırakır. Karbon da bırakır. İki gün ka- Oh! Oh! Biliyorsunuz ki bu işte çok iyiyimdir. <laughs> yirmi dolar cepte. Burada herkes üşümüş durumda. Karım, oğlum, kayınvalidem, amcam. Hepsi. Oğluma hediye almasam ne olur? Acaba? Ha? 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 Ha?
Ya hediye almayayım bak, yeni eve taşınmak onun yeni hediye olsun. He wants an expensive crayon set. Abi yirmi beş dolarlık şey seti mi olur, boyama seti mi olur? Kafayı mı yediniz siz ya? İyi aman. Aman ne yapayım? Ee, battı balık yan gider. Çocuğuma da bir mutluluk şeyi olsun ya. Yavrum. Yavrum çok çekti. O kadar çekti ki. Evet. Immediately restricts all imports from Arstotzka. Allah. Problemle e, importla da aramız açılıyor. İyi değil. E, aradaki trade olayı taka, takas değil de yani eşya alma eşya verme olayı şey oluyor. Problem. Dün için teşekkür ederim. Ee, artık eskisi gibi vuramıyorum. Ulan hakikaten senin işin ne ya? Hayret bir şey. Bakalım. O bugün e, onların yaptığı bu kabalığa karşı impor'dan gelen herkesi reddedeceğiz. Özellikle söylediler yani. Ha. Burada şunu unutmayayım. Bakalım bugün hangi wanted criminal'lar bize gelecek. Criminal dedim ama hiçbir criminal bize gelmiyor. Niye bilmiyorum. Halbuki ben onların gelmesini çok istiyorum ama onlar gelmiyor. Ee, zaten direkt impor'u bastınız. Denied. Tabii gördüğünüz gibi politik oyunlardan dolayı. Ama denial çıkmadı. Lan rule'dan şey yapacaktım herhalde. Püf. O zaman şöyle yapalım. No entry from import. Evet, bunu yapacaktım demin. Onu unutmuşum. Kusura bakmayın. Şimdi gidebilirsin. Hayret, küfretmedi kimse bana. Kimse küfretmiyor. Gelsenize. Allah Allah. Beş kere basacağız. Merhaba. Hey, I know you. Miss, sen Misk'tensin değil mi? Ee, babanla, yıllar önce babanla çalıştım. Küçük bir piçtin dedi bana ya. Ne? Ne diyorsun sen ya? Bak o, okuduk, memur olduk. You were such a brat. Seni şeytan diyor ki içeri alma bu danayı. Bak bu benziyorlar zaten. Ama alakası yokmuş tabii. Slesor Robert da kırk altı kilo bir altmış dokuz doğrudur. Paradisina seksen dört, bir problem yok. İyi gir.
Nirsk'e gidip herkese iyi durumda olduğunu söyleyeceğim dedi. Sağ ol. Babama da selam söyle. Gerçi babam nerede bilmiyorum. Papers, please. Uh, duration of stay. I stay sixty days. Doğru. iki ay. Uh, yirmi iki on iki bin dokuz yüz seksen ikiye kadar girmesi gerekiyormuş. elli beş kilo, bir yetmiş sekiz maşallah. bir yetmiş sekiz ama bir şey diyeceğim. Saçın yok, aynı. Tamam. Ee, Yurko City diyor, bir saniye. Ee, seksen üç tamam. Bu da seksen üç. Valentine. Ne güzel soyadım var. Ne güzel soyadım var canım. Regional Map Kolechia'dan. Yurko City. Tamam, bir problem yok. Girebilirsin. Al canım. Papers. Sıradaki. Bakalım. Arkadaşlarını ziyaret edeceksin öyle mi? Birkaç birkaç hafta dediğin bir iki on dört gün iki hafta ediyor zaten. Ee, goatee. Evet, yine keçi sakalımız geldi. Neymiş? bir yetmiş bir doğrudur. altmış yedi kilo doğrudur. on dokuz on ikiye kadar gidecekmişsin doğru. Ha, Republia'dansın burada. Joseph e, Roberts. E, Republia'nın zımbırığına bakalım. Burada biri çok güzel bir wallpaper yapmış. Buna da ben onu unuttum yine koymayı. Yoksa daha kolaylaşıyor iş böyle ekranı düzeltmek için. Ee, on dört gün. Tamam, bir sorun yok. Bir sorun yok be tatlım. Gir. Sıradakini alalım. Ne oldu? I D number mı? Öyle mi? Bakayım. Bir şeyi kaçırdım ama I D number dediği neydi? Invalid I D number. Allah Allah. Bir şey kaçırdım ama bilmiyorum ne kaçırdım. Neyse ki bir şey olmadı. Ee, son uyarım bu bu arada. Bugün hiç iyi değilim bu konuda ya. Andrei Rezedevi. Bu arada senin bir şeyin yok. Tamam. Male, e, bununla ilgili bir problemimiz yok. Short curly hair doğru. bir altmış beş doğru. yetmiş altı kilo doğru. E, on üç on ikiye kadar girmesi gerekiyormuş doğru. Bir de regional map'e bakalım Republia. True Glory'in doğru. Pam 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 pam. seksen dört bir şeyin yok ya. Ah. Gir. I D numarası neydi ya? Unuttum yani. Onu dönüp bakmam gerekiyor çünkü merak ettim neyi kaçırdım. Aha. Sen içeri girmemiş miydin?
<laughs> Ee, aramız iyi olduğu için arada bir gelip giriyorum diyor. Ne diyeyim be yavrum ben sana, ne diyeyim? Peki ne için geldiğini söylemedin bana. Transit two days bin dokuz yüz seksen üç e, dört yüz Kostova Master yetmiş. Um, hafif bir kilo alımı var. Ee, kötü bir hikayesi, üzücü bir hikayesi var diyor. Çok e, karım çok kötü yemek yapıyor. Yemezsem de kızıyor <laughs> dedi. Aa, ben bunu beğenmeyeceksin dedi. Georgie, seni bu kadar yakından tanımak istemiyordum ya. Gerçekten istemiyordum yani. Georgie, ben de bu adamı niye Georgie diyorsam. Georgie. Georgie bu ne? Bu ne? Bu ne? Hah? Georgie üzgünüm. Ama bu olmaz. Evet, aferin. En azından an neden derdi, derdimi anladı yani. Ne diyeyim? Adam içeri uyuşturucu sokmaya çalışıyor. Daha doğrusu ilaç mı uyuşturucu mu tam anlayamadım da. What is the purpose of you e, buraya taşınacağım da. Sana kötü bir haberim var. Senin pasaportun yok. Ya da sen de o üşengeçlerdensin. Aynen. Impor. E, imporları alamıyoruz. Canım. Maalesef. Yani buraya taşınamazsın şu anda. Çünkü politika buna izin vermiyor. Siz zavallı insanlar bunu çekmek zorundasınız. Maalesef. Merhaba United Federation. Sadece gel ge- geleceğim. Aa, otuz gün kalacağım diyorsun. Bob Taylor. Bob, bu Bob Taylor mi? İyi. Tamam. Neymiş? Ee, nyam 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 nyam. bir yetmiş sekiz altmış kilo. Maşallah doğru. Ee, kırk dokuz. Bu ne? Ketris. Doğru. otuz on iki bin dokuz yüz seksen iki doğru. Great Rapid neresi ya? Aa. Doğru, ben bir şey göremiyorum. Umarım beni kandırmıyorsundur. Çünkü bu son şeyim. Çocuğuma hediye aldım. Çok pahalı bir. Ee, götüme girsin istemiyorum işin açıkçası. Bir problem yok. Tamam. Son adamı da alalım. Gün bitiyor zaten. Papers please. Yine gelmedi bunlar bana ya. Ne kadar kalacaksın? Bir, ama senin şeyin yok. Ee, I D supplement'ın yok.
Ay Allah'ım, bunların hepsi üşengeçlikten ölecek ya. Short curly hair doğru, altmış kilo doğru, yirmi dört on bir. Ama bu e, geçmiş bunun, ondan vermemişsin zaten seni uyanık. Meşgul sen de mi? Hepimiz meşgulüz be dayı. Aman teyze, amca. Ay neyse işte. Hadi bakalım. İlerle. Neyse bugün olay çıkmadı. Yarın altıda yeniden gelirsen sevinirim. Böylece on dokuzuncu günü bitirmiş olduk. İnanabiliyor musunuz? İnanabiliyor musunuz? Aa, bu arada oğlumuz bize onu aldığımız hediyeyle e, foto-, fotoğraf çek, çizmiş diyecektim. Resim çizmiş. Onu işe götürebileceğiz. Yay! Bu arada herkesin durumu iyi. O yüzden yine ben ısıyı düşürüyorum. Ve bu gece de uyuyoruz. Ve bugünü de burada bitiriyoruz. Çünkü böyle birkaç gün oldu. Uzatmak istemiyorum bu bölümleri. O yüzden bir sonraki Papers